Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz.
Yine bizim.
dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Trippin' like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo, cut dope. Chop tree with the Draco, Draco. On the trippin' like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo, cut dope. Chop tree with the Draco, Draco.
Trippin' like the narco, narco.
Yeter artık.
Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo, cut dope. Chop trees with the Draco, Draco. On the north got the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo, cut dope.
Gözler cici.
Chop trees with the Draco, Draco.
<laughs> Ama Anna Deniz'in, Anna Deniz, Anna Deniz'in diyeceğim şimdi kendime konuşuyorum çünkü Anna Deniz ee, videosu hazırlayanın böyle bir epilepsi şeysi var. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi Bekir.
E bu bizim Ankara.
Heh Bekir'e bak be.
Lazım oldu mu hiçbiri de.
Aa, İstanbul oylar basmış.
Doktor yok mu? Bir İstanbul beyefendisi bayıldı.
Skin the color of bark, clothes smelling like trees.
Yeah. Bitch, name a list. Still I'm going no swish. Shots of rum in the bitch.
Ü.
I take the time, get me rich.
Ü.
Got the thoughts so.
<laughs> Yani karantinada biraz eğlenmek istemişimdir. <laughs> Ay ben rüyamda bu arada bu hareketi çok yapıyorum. Niye bilmiyorum ama rüyamda hep böyleyim.
Oradan bir tane zıpkın çıktı.
Dengemi kaybediyorum.
Bu kadar.
Yorgun olduğum için acaba.
dokuz yaşında. Böyle bir sohbet ediyoruz da geldi yanıma. Seni bir yerden tanıyorum dedi böyle. Bak dokuz yaşında ha. Nereden tanıyorsun dedim. Twitch'ten mi? Evet dedi. Tamam dedim. Yani biz gülüyoruz orada. Aka da yanımda. Fotoğraf çekineceğim dedi. E gel çekinelim. Çekti fotoğrafı, götüne bile bakmadan gitti. O da alfa ya. Seni bir yerden tanıyorum.
<laughs>
Fotoğraf çekileceğiz. Çekti gitti. Sonra ileride annesiyle yürürken gördüm böyle.
Seni bir yerden tanıyorum.
Bir laf attım, bir şey yaptım falan.
<laughs>
Böyle bakıp böyle <laughs> yaptı gitti anasını satayım.
<laughs> Bu, bunun aynısı bu arada sabaha kadar uyumadığında oluyor. Sanki sabah böyle aşırı böyle enerjikmişsin gibi hissediyorsun. Tabii üç saat sonra bayılıyorsun, orası ayrı da yani. Sabah kalktığında da aynısı oluyor. Yani sabah kadar uyumazsan da aynısı oluyor. Aha, ama yani sevdik dedik de hala seviyoruz. <laughs> Arabaya bak. Ya bir ben yokum.
En büyük dağı.
Yok ki.
Ne yok ya?
Hayır, genel kültürüm yok.
Tam size soruyorum.
Everest.
Ağrı Dağı. Ne?
Sigarayı bırakıyorum. Aha da bıraktım.
Sen buraya gelirken beynini komşuya mı veriyorsun?
Ya sizle konuşacağım için çok getirmiyorum.
Bark, clothes smelling like trees, digging my
Akşamlar çökünce bu sensiz şehre, yüreğim
Aga be.
bükülür derde.
Görünce ben sinir olurum abi. Küfür etmek yani bu yüzden güzel bir şey, anladın mı küfür etmek? Ya bu adama pislik herif, salak, manyak demek pis kalıyor yani. Bu adamın hak ettiğini vereceksin.
Salak.
Bu adamın annesi
Geçen gün oturuyor musun?
Aa, salak.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte içeride.
Bu arada birazdan Valoş oynayacağımız zaman için tekrardan duyuru geçiyorum. Abonelerden, abonelerden e, gelmek isteyenler Discord abone bekleme odasına geçebilirler. Eksi oynamayanları bugüne kadar hiç ilk öncelik olarak çekecek. E, artık kadar kısmet. No Valo please. Şu an değil, şu an değil, şu an videoluyoruz.
dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi.
Ama yine aynı şey geldi.
I'm Shago, Shago, I'm Şükran Pablo, Pablo.
Ya bu oyun niye geçilmiyor ya?
E, evet evet. E, pik- Geçen yayından sözüm var Piking'e bu arada. Söz verdiğim başkası yoktu galiba.
Ne tarafa dönersen dön popon arkandadır.
Merhabalar, selamlar, nasılsınız?
Thank you.
Eğlen nasıl ha? Keyifler nasıl? İyidir inşallah. İyidir. Ben iyi, ben iyi değilim.
Ayakkabı koleksiyonunun değeri iki yüz bin T L'den fazla mı?
Hayır.
Hayır.
Külliyen yalan.
Ama götümü beğendin.
Oha!
Benim götümü beğendin sen.
Aa.
Senin götünü kim beğendi?
Sabahın köründe kapı çaldı, bilmem ne ajans yönetimi burası mı diyor. Hayır değil diyorum. Allah Allah nasıl olur diyor. Buraya yönlendirmişlerdi diyor.
Ay ödüm koptu, o ne sesiydi ya?
Ne yapayım yönlendirdilerse değil işte anasını satayım.
Şık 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 dedi ya, sağdan soldan geldi sandım.
Manyak mıdır ne? Niye ajansa mı çevireyim senin için burayı şimdi?
İki buçuk milyar maaş benim aracımın mazotuna Hı. sanmıyorum yetebileceğini.
Maşallah. Yani bilmiyorum yani çünkü.
İki buçuk mazotuma yetmez olur mu? O adam yeşilli adam diyecek ki hanımefendi motorunuzun bu kadar büyük olduğunu tahmin etmezdim diyecek.
Bugün pamuk kalbinden taşınıyorum. Bak çıkmıyor. Masal diyarlara göç edip yeniliyorum. Her gözyaşım sana, her hatıran bana.
İnanamıyorum.
Güzel olmuş.
O kadar yazıyorum beni takmıyorsun. Şu saati bile takıyorsun beni takmıyorsun ya.
Oha, kız saati kıskandı.
Her sabah stresimi günün yorgunluğuna attığım salıncak.
Otursana.
Yok ben taşımaz mı ben oğlum? seksen kiloya kadar diyor, ben yüz otuz beş.
Akdeniz'in bitki örtüsü neydi lan Cio? Dört harfli.
Ot. Saman. Pamuk.
Dört harfli kardeş, dört harfli.
Ot, saman, pamuk.
hangisi dört harfli lan?
Ben ne bileyim abi, profesör müyüm ben?
Nasıldı?
Maki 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 maki.
Ben anlamadım, bu sınav bizi mi yerleştiriyor?
Coğrafyadan hatırladığım nadir şeylerden.
Ne oldu, süre mi yetmedi?
Süre değil, ömrüm yetmedi. Soruları okurken can verdim. Türkçe'de sekiz şık arasında kaldım. Bir sorunun beş tane cevabı olabilir mi? Oluyormuş.
Bizim ilişkimiz baba oğul ilişkisinden daha öte bir ilişkiydi. Kopuş noktamız aslında sınav dönemiydi.
Ne yapıyorsun? Göreceğiz göreceğiz. on beş şunun da haberin olsun. Göreceğiz ne bok yediğini. Gene kafan iyi senin. Konuşma lan. Kaza çıkacak. Siktir lan.
En son bir sabah kahvaltı yapıyorum ben. Kahvaltım bitmiş, sodamı içiyorum. Geldi bana saygısız saygısız konuştu.
Günaydın. Günaydın ne lan? Hı? Top musun sen?
Tamam oğlum git dedim, birkaç gün kafanı dinle dedim.
Oğlum daha gelirsen senden adi şerefsiz yok. Ben sana bu kadar net söylüyorum.
İstediğiniz man, e, kaşarlı pepperoni pizza. Lan iki saat uğraştım senin için.